Ya of ya, hoca nerede ya? Vallahi dersimiz beden, hiç hoca yok, gelmedi.
Aynen ya.
Bu nasıl okul ya? Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Sıkıldım cidden ya. Ne zaman gelecek bunlar?
Uf, kesin hasta.
Ne bileyim ben, beden hocası da atanmadı ki daha yani. Ama normal hoca da yok, ne yapacağız?
Evet.
Allah Allah.
Bence hasta.
Bilmem, kantine mi gitsek Diana?
Gelmedi. Olur.
Olabilir aslında, kantine gidebiliriz.
Evet.
Ama bekleyelim,
Yiyecek
Bence de yani.
belki gelir biri falan, yok yazarlar şimdi.
falan alırız, geliriz.
Azıcık sınıfta duralım yani.
E, tamam.
Bence de.
Bu ne ya böyle? Oo, bakın. Sınav kağıtları burada.
Aa.
Kızım.
Ay ne oluyor be?
Aa.
Ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor?
Geçin. Eşek sıpalar geçin.
Aa, bu kim ya?
Geçsene oğlum.
Aa.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Hocam siz kimsiniz ya?
Sus oğlum sus. Kendimi tanıtayım bir.
Tanıtın hocam.
Evet arkadaşlar. Ben yeni beden hocanız Şinasi Gökgöz.
Şinasi mi?
Evet kızım.
O ne be?
Arkadaşlar bak ismimle dalga geçilmesinden hiç hoşlanmıyorum. 0 veririm kalırsınız.
Tamam hocam, pardon yani.
Şimdi şu pişt, kalk bakayım oğlum. Tanıt kendini, ismin ne?
Evet. Berkay hocam ben. Geleyim mi tahtaya?
Yok oğlum sadece kalk dedim.
He, Berkay ben hocam.
Tamam otur. Kızım sen tanıt.
Hocam benim adım Asena. Yaşım 13. Bu kadar.
Tamam kızım geç. Kızım sen tanıt.
Hocam ben Nazo. Merhabalar.
Merhaba kızım merhaba otur. Kızım sen tanıt.
He, ben Diana hocam.
Tamam kızım bir kalkar insan.
He.
Utanmaz. Oğlum sen tanıt.
Hocam ben Cumali.
Cumali bayıldım oğlum ismine.
Eyvallah hocam.
Şimdi çocuklar. Bugün sizlerle antrenman yapacağız. Sizi sözlü gibi düşünebilirsiniz.
Hocam ne antrenmanı ilk günden ya?
Kızım sus.
Hocam sabah sabah mı?
Bak ben konuşma izni vermedikçe konuşmayın, eksi atarım.
Hocam ben sizi hiç sevmedim ya.
Hocam ne oldu, üzüldünüz mü?
Berkaycığım. Berkaycığım soyadın neydi?
Efendim. Efendim hocam?
Soyadın ne kardeşim Berkay?
Demir hocam.
Berkay Demir 3 eksi attım, hayırlı olsun.
Allah Allah ya.
Var mı başka konuşan?
Yok hocam, saçlarınızı hangi şampuanla yıkıyorsunuz?
Güzel. İsmin ne kızım?
Hocam Head and Shoulders mı?
Hocam haldır şaldır bence.
1 eksi Asena, 2 eksi Nazan.
Ya
Hocam ben niye 3 eksi yedim?
4 eksi Berkay.
Hasbinallah.
5 eksi.
Şimdi kızım bu kıyafetler ne? Gidin giyinin. Sonra gelin spor
Oo.
Tamam hocam.
salonuna.
Tamam.
Of.
Kızmayın.
Vallahi bu nedir ya? Bu nasıl bir hoca ya? Üf.
Ne biçim hoca bu?
Cidden çok sıkıcı ya.
Neyse şuradan kıyafetlerimizi alalım da giyinelim bari.
Aynen. Evet.
Allah'ım ya Rabbim, vallahi sinir ediyorlar ha. Ay bu ne ya? Üf.
Of.
Neyse.
İğrenç giyindik ya.
Bu ne?
Ay Cumali ne kadar güzel olmuş üstündeki.
Değil mi ya? Mükemmel.
Oha çok güzel.
Bu ne lan?
Aa İbrahim Bey nasılsınız? İyidir inşallah. İyiyim iyiyim hocam. Hocam dedim ya İbrahim Bey. <laughs> Haha.
<laughs> Aa.
Ay hocasızlıktan artık okul.
Da gelin tamam.
Aa,
Geç çizgiye.
Nerede değiştin?
Çizgi mi hocam? Nerede çizgi var?
Sırayla kırmızı çizgiye. Kızım kör müsün?
He, pardon hocam, şöyle geçeyim bari.
pardon hocam ya.
Geçin. Şimdi Cumali.
Efendim hocam.
Gel bakayım böyle. Şuradan bak. Tam şöyle gitmeni istiyorum. Şöyle
Ay hocam iyi misiniz?
Hocam iyi misin hocam?
oğlum bir yardım et. Oğlum bir yardım et.
Hocam dur.
Tamam.
Hoca düştü.
Güzel. Anladın sen ne yapman gerektiğini.
Anladım hocam.
Oo.
Oğlum benim be. Süpersin süper.
E hocam şimdi?
Tamam sen şimdi bekle geç buraya. Nazan geç sıra sende.
Hocam ne yapacağım?
Kızım aynısını yapacaksın.
Hocam bir yardımcı olun ama çıkamıyorum ya.
Ya kızım hadi ya.
Ya hocam.
Veriyorum eksiği ya.
Tamam hocam çıktım çıktım. Yürüyeyim mi?
Yürü kızım.
Oluyor mu hocam?
Oluyor biraz hızlı.
Nasıldı hocam?
İyi idare eder.
Tamam hocam.
Kızım sen gel Diana.
E, tamam hocam.
Hadi kızım. Kızım hızlı. Kızım düştü. Diana eksi 2 puan geç yerine.
Ay.
Asena kızım sen geç.
Tamam hocam.
Hızlı olacaksınız bak hızlı.
Oo.
Kızım yavaşsın bak hızlı hızlı.
Bitirdim hocam.
Oğlum sen.
Yapayım hocam.
Yap bakayım oğlum.
Hocam size bir şov yapayım ben ya bari.
Hızlı yap lan. Aferin aslanım benim.
Nasılım hocam?
Güzel. Gençler şimdiki antrenmanımız şu oluyor. Şu iki böyle ayağını şu iki çubuğa diyecek. Tabii benimki diyemedi. Şu diyecek.
Hocam onu nasıl yapacağız ya biz?
Geçeceksiniz böyle.
Hocam zor.
Yapacaksınız. Ben yapamıyorum. Ben biraz zayıfım. Siz şişkosunuz. Siz yaparsınız. Hadi yapın.
Hmm.
Kim başlıyor hocam?
Cumali başla oğlum.
İlk ben yaptım hocam.
Oğlum başla.
Hocam sanki olmuyor gibi ama.
Yok kızım oluyor oluyor. Tamam.
Bitti hocam bitti.
Zaten geç.
Ya hocam ben bunu nasıl yapacağım ya?
Kızım yap uzatma vermeyeyim eksi.
Hocam kayıyorum ama aradan hocam. <laughs>
Geç kızım eksi 2.
Ya hocam ya.
Diana kızım yap.
Ay bismillah. Hocam bu ne? Ne oluyor mu? Hocam.
Hocam tek tahtada yürüdü ama böyle olmaz ki.
Tamam. Kızım bir şey olmaz. Asena yap.
Hocam bu çok zor ya.
Kızım hadi. Tamam Berkay geç.
Ya hocam bu nasıl şey ya?
Tamam. Kızım bak. Eksi 1 daha veriyorum sana.
Üf, tamam hocam sustum, vallahi sustum.
Şimdiki antrenmanımız şu oluyor arkadaşlar. Şuradan şöyle atlıyorsunuz. Sonra geri böyle geliyorsunuz. Sonra geri böyle geliyorsunuz. Buradan şöyle gidiyorsunuz.
Hocam ne bu, Survivor'a mı hazırlanıyorsunuz? Bu nasıl bir parkur ya?
Kızım sus. Sonra buraya geliyorsunuz. Var mı?
Ne?
Eksi 5 veriyorum sana Nazan.
Allah Allah.
Başla. Kızım başla.
Hocam böyle dediniz. Böyle dediniz. Böyle dediniz. Sonra böyle böyle dediniz.
Evet devam et. Kızım düştün. Eksi 2.
Düşmedim hocam. Hocam.
Eksi 2 veriyorum sana. Geç yerine. Saygısız.
Allah Allah.
Cumali hadi oğlum.
Hocam ben yaptım ya.
Hadi oğlum. Hadi oğlum göreyim seni. Süpersin.
Hocam Cumali zaten Survivor'a gitmemiş miydi ya?
Bayılıyorum sana ya. Bayılıyorum sana ya. İşte bu oğlum benim be. İşte bu ya. Tamamdır. Sana artı 5 veriyorum Cumali. Diana gel geç.
Eyvallah hocam.
Yap bakayım Diana.
Bende mi hocam?
Evet kızım sen de.
Böyle, böyle, sonradan böyle mi hocam?
Hayır. Diana geç eksi 2. Asena gel sen yap.
Tamam hocam ya.
Acıkmış.
Böyleydi.
İbo nerede?
Sonra böyleydi.
Siz yapa durun arkadaşınıza göz kulak olun, ben bir İbo'ya bakayım.
Sonra
Hocam nereye gidiyorsunuz?
böyleydi. Sonra böyleydi.
Ay hoca da gitti ya.
Bitirdim hocam.
Arkadaşlar bir şey diyecektim. Heh İbo. İbo oğlum bana bir iki İskender çek paşam.
Hocam ne İskender'i, ders yapıyoruz ya.
Ya kızım dersten sonra yiyeceğim bak. Eksi 10 veriyorum sana Nazan.
Üf, tamam sustum ya. Hoca da bir şey denmiyor ya.
Berkay geç oğlum yap.
Hocam, hocam yaptım ben az önce.
Ya nereye yaptın oğlum yap.
Hocam siz dışarı çıktınız ya.
Ulan 5 dakika gittim oğlum.
Allah Allah.
Hocam bu yalan söylüyor ya.
Evet hocam.
Ya tamam kızım uzatma ya. Hadi oğlum. Berkay -2.
Hocam ben niye eksi yedim ya?
Oğlum şuradan geçmedin.
Ha.
Hocam oradan geçiyor muydu ki?
Neyse. Evet kızım bak sen de bir şey bilmiyorsun demek ki.
Hocam siz de bana takmışsınız.
Evet hocam Berkay'la bana taktınız, gerçekten taktınız ama.
Berkay -4. Berkay Nazan -4.
Allah Allah.
Hocam zil çalıyor, vallahi zil çaldı. Arkadaşlar gelin, zil çaldı.
Of,
Göreceğim diğer dersiniz de hocam.
Ben görüşürüz hocam.
Serbest kalamayacaksınız.
Cehennemden kurtulduk ya.
Allah Allah. Vallahi bu nedir ya?
bu ne ya? Çok zor.
Hoca bak İskender söylüyor. Ne İskender'i ya?
Aynen ya. Bir de okulda. Sabahın köründe.
Vallahi çıldıracağım ya.
Bu ne ya? Pizzalar da soğuk soğuk.
Evet ya.
Vallahi bu okulu değiştireceğiz artık. Böyle bir okul olamaz ya.
Hayatımda hiç görmedim böyle bir kızgın hocayı.
Ya of, diğer ders de mi beden ya?
Evet ya.
Günaydın.
Hiç halim yok.
Ay günaydın Irmak'cığım, hoş geldin.
Günaydın.
Yeni bir beden hocası gelmiş var ya. Felaket, felaket.
Ay çok kötü.
Çok kızıyorum.
Ay iyi ki geç kalmışsın.
Eskisi gitti mi?
Ya eskisi yok zaten.
Evet, yenisi geldi.
Yenisi geldi. İnşallah kıyafetlerini getirmişsin. Hoca çok kızıyor beden kıyafeti olmadığında.
Ben aslında getirmedim de.
Getirmediysen eksi 20 puan verecekmiş öyle söylüyor.
Bir de geç kaldın ya, eksi 15.
Eks ya bunu yapmaya hakkı yok ya.
Ay vallahi çok garip bir hoca. Neyse. Zil çaldı, hadi gidelim. Geç kalacağız ya arkadaşlar, kalkın.
Hadi gidelim.
Sonra 5 puan yeriz.
Ay, kalkacak ya. Ama bak tipe bak, baba bak bak ne yapıyor bu ya?
Ha,
Irmak bak burada.
Hadi bırakacağım. Geç kızım.
Hocam bağırmayın ya.
Ay ne oluyor be?
Bu kim ya?
Hocam ben getirdim da.
Hocam
İsmin ne kızım?
Irmak hocam.
Bir saniye Irmak. Hem beden kıyafetlerin yok. Hem geç geldin.
Hocam yıkamadan.
Sus kızım. Ben konuşurken susacaksın.
Tamam hocam bağırmayın.
-35.
Oha hocam.
Şimdi çocuklar. Ben görüyorum ki hiçbiriniz çok iyi değil.
Öf,
Şu kırmızılar hariç.
Mükemmel mükemmel değil mi?
Evet oğlum. Şimdi sus bakayım sen de. Şimdi arkadaşlar sıra yapmamız gereken şey bacak esneyecek. Açacağız kolları.
Nasıl esneyeceğiz hocam?
Böyle kızım. Bu hareketi tekrarlayın.
Hocam tamam.
tamam.
Hocam böyle mi?
Hocam böyle mi?
Böyle. Evet. Evet.
hocam ya.
İbrahim. Süper. Süper. Süper.
Diana ben yoruluyorum sanki ya.
Ben de ya, bu ne?
Getir oğlum.
Ay tamam.
Hocam.
Arkadaşlar şimdi siz bunu yapın, ben bir seçip geliyorum.
Allah Allah.
Hocam.
Allah Allah.
Çok yoruldum ya.
Ya,
Ben de ya.
ya duralım zaten hoca gitti görmez bizi.
Ay, geliyor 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 galiba.
Oh. Anam. Anam. Ya anam sana demek yapmazsınız ha.
Ne oluyor hocam?
Bir eksi 5 daha giriyorum.
Hocam yeter ya.
Irmak. Eksi 10.
Hocam cidden 100 defa yaptık ya.
Asena eksi 7.
Hocam.
Irmak eksi 15.
Oha hocam.
Anam ne olur lan?
Ne konuş?
Hocam Cumali elma yiyor ya. Ay İbrahim Bey'in oldu ya.
İbo abi. Ne?
İbrahim iyi misin? Oğlum bir şey olmaz, bunlar süngerden.
Hocam Cumali elma yiyince bir şey olmuyor da
Basma.
Hocam vitamin.
yiyince mi kötü oluyor?
Kızım konuşmayı bırak, sen diyebilirsin.
Hocam ben size bir turabi dansı yapabilir miyim ya şöyle?
Hayır oğlum, boş boş konuşmayın. Şimdi Berkay eksi 15 giriyorum oğlum.
Hocam bakın.
Seni de sınıfta bırakacağım böyle devam edersen.
Hocam ne abarttınız ya, bir dans yapayım dedim.
Şimdi bu hareketi yapıyoruz şimdi.
Neyi yapacağız?
Bunu yapıyoruz. Yapın bunu.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Kızım yap, uzatma.
Hocam böyle mi?
Yap. Öyle kızım öyle, bağırma ya. Bağırma ya.
Ay hocam bu ne ya?
Kızım bak sus.
Hocam yeter.
Hocam hayatımda hiç görmediğim bir hareketi yapıyorum.
Şuradan.
Ben de.
Bir daha konuşan olursa eksi 50 vereceğim.
Tamam hocam konuşmayın.
Yeter ya. Bıktım sizden ya.
Tamam hocam.
Bırakın şimdi bunu. Sıra en zoruna geldi.
Ne geldi hocam?
Mekik çekeceksiniz. Mekik.
Ya ne meki ya?
Evet çocuklar, bu hareketimizin ismi mekik çekmek. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. 1, 2. İşte böyle yapacaksınız. İbrahim sen göster oğlum. Oğlum göster bak bak. Oğlum hadi lan. İbrahim bak maaşını kestiririm ha hadi. Gel buraya. Evet arkadaşlar, İbo abiniz gösterecek şimdi size.
Hocam İbrahim Bey gidiyor galiba.
Lan. Lan kaçma lan.
Hocam. Hocam kaçtı.
Neyse bir örnek öğrencimi getireyim. Cumali.
Efendim hocam.
Oğlum sen gel bir tekrarla benim mekiği.
Bekle hocam hemen bir.
Hadi oğlum.
Of.
Oh hadi
Oluyor mu, oluyor değil mi hocam?
Ya hocam bu ne ya? Ya hocam ya.
Kızım.
Hocam biz bununla...
Bağırma. Of bu ne lan?
Hocam bir koku geliyor.
Oluyor değil mi hocam?
Vallahi bir koku geliyor ya.
Kızım o koku benden değil, bu hayvandan geliyor.
Iy!
Hayır hocam ne alaka ya?
<laughs> Ya hocam bu koku ne
Geç yerine.
Iy,
ya?
Hocam herhalde fazla
Geç yerine.
İğrenç.
Hocam ya koktu.
elma yedim ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İğrenç ya.
Ya kızım hiç mi osuruk kokusunu şey yapmadınız?
Ya hocam ya havasız ya.
Bir şey olmaz.
İbrahim Bey camları açsın söyleyin ya.
Ya sonra kızım bağırma.
Of.
Hocam bir
Hocam.
Yapın. Yapın, mekik çekmeye başlayın hadi.
Of tamam.
Hocam bari süngerde yapsaydık. Ne bu burada belimiz ağrıyacak? Boşuna mı var bu süngerler? Ben anlamadım ki ya.
Boşuna var kızım. Boşuna var. İbrahim seninle görüşeceğim. Yapın, çekin. Çek.
Of.
Çek.
Hocam.
Çekin aslanlarım. Çekin.
Hocam böyle mi hocam?
Çek. Kızım biraz daha böyle ileri. Biraz daha.
Ya hocam.
Heh, tamam şimdi. Ya İbrahim'cim benim dersimden çık git.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Çık. Çık, şikayet ederim dersime geliyorsun burada. Çık. Görmeyeyim seni.
Hocam bir çift kale maç yapalım mı ya sizle?
Oğlum bir sus, hala çift kalem açtır. Benim lakabım Cristiano Junior'dı.
Hocam vallahi koku geçmedi bak. Koku geçmedi.
Kızım.
Çok kötüyüm hocam.
Sus.
Bayılacağım şimdi.
Kalkın. Tamam uzatmayın.
İğrenç kokuyor ya hala.
Kalkın.
Hocam kokuyor, kokuyor.
Kalkın. Sıra en zorda. En, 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 en zoru. Arkadaşlar şimdi biliyorum ki bu sizin için biraz zor olacak. Ama yapacaksınız, size güveniyorum. Buraya geliyorsunuz. Bu merdivenden böyle tırmanıyorsunuz. Diğer merdivenden ineceksiniz. Eğer düşerseniz benden değil, düşeni de ekserliği ben veririm.
Hocam hangi merdivenden ineceğiz?
Kızım şurada var ya. Kör müsün?
Evet.
Kör müsün?
Oo.
Çıkacağız oradan.
Hocam
Şundan mı ineceğim?
Aynen öyle kızım. Şimdi Nazan başla.
Siz ne yapmadınız hocam?
Kızım ben çok yaptım. Şimdi yapmak istemedim. Yap sen hadi.
Allah Allah. Bu ne ya böyle?
O gülen kim? O güleni var ya. Kızım yap.
Ay hocam bu çok zor.
Kızım sakın düşeyim deme, parçalara ayırırsın ha.
Hocam ya benim yükseklik korkum var.
Kızım benim de var, bir şey olmaz, hadi yaparsın.
Ay!
Allah tamam tamam. Tamam bir şey olmaz, abartma tamam.
Allah'ım ya Rabbim.
Cumali. Haydi aslanım benim. Hadi koçum.
Tamam hocam.
Hadi. Of. Uğraştırıyorsunuz çocukları ya. Hadi Cumali.
Hocam ya düşerse?
Hocam burada yol yok hocam.
Oğlum ortadan gideceksin Cumali.
Orta mı?
Cumali arkadan doğru
Cumali.
yapak ya.
arkadan.
He.
Cumali hasta mısın oğlum?
Tamam hocam tamam.
Yok İbrahimciğim, o kadar param yok. Veremem iki tane İskender.
Hocam burada merdiven yok ama.
Cumali öbür taraf.
Oğlum diğer taraf. Bura bura.
He.
Bura. Dikkat et oğlum, bir yerin kırılmasın. Tamam.
İyiyim iyiyim hocam.
Sünger oğlum zaten bura. Zaten iyi olacaksın. Berkay yürü.
Geleyim hocam.
Buna da hiç güvenmiyorum sırık.
Hocam ya düşerse biri?
Hocam
Gördüğün gibi Allah seni ne yapmasın emi.
Aman hocam.
Ay.
Allah cezanı vermesin.
Aa,
Senin ben beden hocana tüküreyim.
Hocam kafam yarıldı hocam.
İbrahim nerede?
Hocam.
İbrahim.
Abo.
Götür bunu bir kafasını sar bunu. Temizle bunu. Bir yarasını falan temizle şunun ya. Götür İbrahim götür.
Hocam Berkay iyi olacak mı?
Olacak kızım olacak, sıkıntı yok. Şimdi sıra Asena yürü.
tamam hocam ya.
Vallahi buna da pek güvenmiyorum.
Çok zor. Aa!
Allah belanı vermesin. Geç kız yerine. Diana kızım sen.
Ben tamam.
Ya bu yapabilir bence ya. Bu jimnastikçiye bence. Haydi kızım. Dikkat et kızım bak. Küçücük bir şeysin.
Tamam.
Parçalara ayrılırsın ha.
Ya hocam aslında burası tehlikeli kullanım diye geçiyor. Siz niye burayı kullandırtıyorsunuz ki bize?
Ya kızım hayat zaten tehlike. Aferin kızım.
Oldu mu?
Oldu oldu. Irmak'cığım yürü.
Tamam.
Bak bir de pantolonla.
tamam hocam.
Pantolon nasıl yapacaksa.
Hocam yaparım.
Yaparım. Bir düş de güleyim. Hadi Irmak'cığım seni çok destekliyorum. Düşler inşallah.
Hocam yapacağım.
Yap kızım başarabilirsin.
Yaptım hocam.
Irmak -1 veriyorum sana.
Vallahi. Hocam ne yaptım?
Kızım atlaman lazımdı.
Hocam merdiven var çünkü.
Kızım uzatma.
Hocam Allah belanızı versin.
Geçin yerinize. Berkay oğlum bu hal ne lan? Ne yaptın oğlum? Fazla kullanmış.
Hocam Berkay ne olmuş ya? Ay çok sarılmış.
Ağzını da açamıyor herhalde bu çocuk. Neyse neyse.
Yazık oldu vallahi yazık.
Evet arkadaşlar bir sonraki şeyimiz ise takla. Şöyle göstereyim size.
Takla mı?
Eskiden çok iyi takla atardım. İzleyin beni. Bismillah.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Oluyor.
Kızım ben eski taklacılardanım.
Wow.
Hadi bakayım. Göster kendini.
Hocam bunu yapsak beynimiz yaranır.
Yok kızım hiçbir şey olmaz. Beynin falan yaranmaz.
Hocam ben yapamam onu ya.
Veriyorum o zaman eksi.
Verin hocam ya ben. Ay.
Eksi 15.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Berkaycığım.
Hocam adam ölmüş zaten, ne taklasından bahsediyorsunuz?
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yap bakayım oğlum.
Hocam ben öldüm ya, yapmasam olur mu?
Eksi 15.
Hocam bekleyin bekleyin yapayım bari.
Yapacak hocam, yapacak herhalde.
Hocam yapayım yapayım hadi.
Yap bakayım oğlum.
Oo!
Helal oğlum sana. Aslanım benim. Geç yerine. Cumaliciğim göster kendini paşam.
Efendim hocam.
Hocam Cumali'nin kollarına ne olmuş?
Göster kendini. Bilmiyorum kızım valla. Hadi aslanım.
Nasıl yapacağız hocam?
Oğlum takla atacaksın. Geri döneceksin bile. Piu yapacaksın. Hadi.
Oldu mu hocam?
Oo!
Oğlum sen nasıl lan öyle? Artı 50 geç yerine.
Hadi hocam.
Asena sıra sende.
Düşme sakın.
Tamam hocam.
Düşme senin.
Hocam Asena'nın boyu çok uzun, nasıl takla atacak?
Allah cezanı vermesin senin.
Aa!
İbo.
Hocam belim kırıldı.
Aa, hocam düştü.
İbo şuna da bir bak. Eksi 25.
Hocam öldüm, ne diyorsunuz siz?
Diana sıra sende kızım. Hadi jimnastik.
İbo abi ben de gelin de şunları çıkaralım ya. Geliyorum. Hocam ben gidiyorum.
Yürü git oğlum. Yürü git. Tamam git. Eksi 5 vereyim hadi git.
Tamam.
Allah Allah ya.
Hadi Diana'cığım hadi göster kendini. Kızım Allah cezanı vermesin. Ne yaptın öyle?
<laughs> Ay vallahi hocam
Neyse.
Hocam yapamıyorum ben pek de.
ya.
İyi misin? Dizin acıyor mu? Tahtaya vurdun ama neyse.
Ay, yok.
Irmak. Irmak.
Efendim?
Yap şunu.
Tamam hocam, bağırmayın ya. Hocam hazır mısınız? Bir yapıyorum.
Yap.
Ay hocam korkuyorum, bir şey olmaz değil mi?
Yok yok hiçbir şey olmaz. Sen yap.
Oo.
Irmak eksi 5.
Hocam yine ne yaptım ya?
Kızım bak senin yapman gereken şuydu. Hop yapacaktın, hop yapacaktın. Sen ne yaptın?
Öğretmenim gelebilir miyim?
Buradan hop yaptın. Olmaz. Ne o kızım sana yazık ya.
Hocam bıktım sizden ya.
Bunu müdüre götür. Bunu velisi alsın götürsün ya.
Ne olmuş buna?
Vallahi hocam. Kız kurtulmuşsun Asena vallahi.
Neyse arkadaşlar biz dersimize devam edelim.
Ay geçmiş olsun.
Konuşma.
Hocam ambulans gelmiş vallahi kapıda bekliyor ya.
Etmeyelim. Ana.
Kızım sana ne sana ne sen dersinle uğraşacaksın. Geç.
Hocam sizin için gelmiş
Allah.
Tamam İbrahim bize halledersin.
Ne?
Şimdi Berkay iyisin değil mi oğlum?
İyiyim hocam iyiyim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir sıradaki dersimiz işe dövüş.
Ne dövüşü hocam ya?
Ne?
Ya kızım bak dövüş çok önemli bir şeydir öyle sadece vurmak için değildir dövüş.
Oo iyi.
Hocam ben sizinle dövüşebilir miyim acaba?
Tamam.
Oğlum güldürme beni ya Rabbim ya.
Hadi Berkay yaparsın ya, yaparsın hadi.
Hocam gelin gelin.
Oğlum bak Berkay emin misin?
Eminim hocam.
Gel oğlum benim gel.
Berkay şunu döv de kurtulun.
1, 2, 3 başla.
Abo.
Huya, hu, Allah seni.
Ay hocam ne yapıyorsunuz ya?
Ananı. Ah, ah.
Aa!
Yo.
Benim İbo.
Ne oldu hocam? Hocam ne sandınız beni ya?
Veli. Veli Allah cezanı versin.
Ay.
Ne yaptın?
Allah cezanı versin Berkay. Eksi vereceğim.
Ay vallahi gitti hoca. Vallahi gitti hoca.
Hocam yürüyün gidin ya bu okuldan. İstemiyorum ya sizi.
Eksi 100 vereceğim oğlum sana.
Ya kurtulduk.
Helal olsun Berkay. Vallahi helal olsun ya. Neyi yaptın şu
Teşekkürler kızlar
Vallahi.
hocayı?
ya. Benim işim bu.
Vallahi mükemmel.
Berkay
Bay bay.
hocadan kurtardım.
Bir daha gelmeyin hocam. Ay
Oh.
Hocam gelirseniz daha kötü pataklarım size ha.
vallahi yok be. <laughs> Çıldıracağım şimdi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da yorumlarda belirtin arkadaşlar. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.